Favori dizimin yeni bölümü gelmiş.
He?
Ahmet bak düşme ha.
Ahmet düştü.
Bak <laughs> oğlum. İyi misin?
Ekmeği de bırakmıyor.
İyi misin gülüm? Hayvan kayboldu da. Döne döne arıyorum. Orman orman gezdim.
Ben hiç ormana gitmedim bu oğlum.
<laughs>
Ben hiç ormana gitmedim ki emmi oğlu.
Hiç mi görmedin abi ya?
Yok yeni. Bu ne o?
Vallahi. Orangutan. Biz, bizim bahçede besliyordum, kaçtı gitti.
Allah Allah. Bu ne dedin?
Yandan bakan dayı çok iyi ya.
Orangutan.
La dur la dur la.
Ulan adamı lafa tuttun, araba gitti.
Ben seni götürürüm anca.
Ya ben